Merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda Bingx borsasından bahsedeceğim. Akıllara şu soru gelebilir. Ben Binance, Gate nokta i o ya da diğer borsaları kullanıyorum. Neden BingX'e de üye olayım? Öncelikle şunu belirteyim ki kripto para piyasasına yatırım yapan arkadaşların sadece kripto paralarla kalmamasında fayda vardır. Eğer kendilerini yatırımcı olarak görüyorlarsa. Bingx de bize bu konuda yardım, fayda sağlıyor. Ve bu video sponsorlu bir video değildir. Sponsorlu bir video olmamasına rağmen Bingx borsasının videosunu yapmakta hem kendi adıma hem de sizler adına ciddi bir avantaj olduğunu gördüm. Hani kendi adıma bir avantaj yok ama tabii buradaki, e, sizlerin bu, sizleri bunu benim vesilemle öğrenmeniz de benim için iyidir. Abone olursunuz en azından diye düşünüyorum. Her neyse dostlar, Bingx borsası sadece dediğim gibi kripto para alacağınız bir borsa değil. Binance, Gate nokta i o, M X C, BitGet bu tip borsalarda tabii ki kripto paraları alabiliyorsunuz. BingX'te de kripto paraları alabilirsiniz. Tokenleri, coinlerin hepsini daha fazlasını da alabiliyorsunuz. Ancak bunun yanı sıra bakın tümünü gör yapalım burada. Ana sayfadayız zaten şu an. Hisse senedi, e, hepsi M I M, B R C yirmi hisse senedi yazıyor bakın burada da. Buradaki hisse senetleri Amerika'daki hisse senetleri arkadaşlar. Tesla, Apple, Amazon, Ford, Google, yani Intel, bütün bu Amerika'daki hisse senetlerini satın alabileceğiniz bir alan mevcut. E, bu sebepten dolayı da siz örneğin Türkiye'de, e, bu hisse senetlerini almak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyordu? Bingx yoksa Midas'tan satın alabiliyordunuz. Ama Midas'ta da dolar kuru farklı. Bankalarda olduğu gibi. Nasıl bankalarda on dokuz elli alış, yirmi elli satış, örneğin bir T L'lik bir fark var. Bu da galiba yüzde üç, yüzde beşe denk geliyor. Midas'ta da siz, e, yirmi elliden dolar almanız gerekiyor. Ve bu doları satacağınız zaman T L'ye çevirmeniz lazım. Günün sonunda bankaya çekebilmek için bu on dokuz elli falan yapıyor. Ama tabii burada böyle bir durum yok. U S D T üzerinden işlem gördüğü için, e, siz U S D de olabilir bu. E, alıcıdan alıp satıcıdan sattığınız için makas farkınız yok. Zaten bu başlı başına bir avantaj. Ek olarak Midas'ta alım satım yaptığınızda Midas'a komisyon ödemeniz gerekiyor ve bu komisyon ciddi bir komisyon. Ancak Bingx borsasında açıklamalar kısmına bırakacağım referans linki ile çok çok düşük komisyon linkine denk gelecek. Ee, çok çok düşük komisyon oranına denk gelecek bu. Galiba yanılmıyorsam binde bir buçuğa falan denk geliyor.
Ve bu da oldukça düşük, yani bin dolarlık işlemde bir buçuk dolar, e, söz edilmemesi gereken bir komisyondur arkadaşlar. Bu sadece açıklamaları bırakacağım. Link ile üye olan kişiler için geçerli. BingX'in yapmış olduğu sistem bu şekilde. Tesla, Apple, örneğin Tesla'ya geldiniz. Buradan long dediniz alım için. bir x yapabilirsiniz. Bu yüz dolarınız varsa yüz dolarlık alım yerine geçiyor. Ya da on x yaparsınız, yüz dolarınıza on, e, bin dolarlık alım yaparsınız ama burada tabii yüzde on düşerse siz paranızı kaybetmiş olacaksınız. Zaten bunu arkadaşlar biliyorsunuz, short'u, long'u ve yirmi dakika sonra da yirmi, yukarıda yazıyor sarı olan bantta yirmi bir dakika içerisinde piyasa kapanacak. Türkiye saatiyle on altı otuz ve yirmi bir sıfır sıfır arasında Amerikan hisse senetlerinin açık olduğu, e, saatler, piyasanın açık olduğu vakit. Hemen geri yapalım. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Burayı anladınız değil mi? Okey. Uber bile alabiliyorsunuz bakın. Visa, her şeyi alabilirsiniz. Amerika'daki bütün bu hisse senetlerine sahip olabilirsiniz Bingx ile. Gelelim arkadaşlar buradan Forex. Forex'te de işte, e, Türk T L yok burada ama örneğin, e, dolar, e, euro gibi, e, pariteler arasında işlem yapabilirsiniz. Düzeltiyorum. T L yok dedim. T R'ye, e, demem gerekiyor. T R'ye, e, Euro T R'ye bakın. Burada görüyorsunuz. Tabii T R'ye T L biraz kafa karışıyor. Videoyu da çok uzun tutmamak için atlayarak biraz daha hızlı geçmem gerekiyor. Bu sebepten dolayı da hata yapmış olabilirim. E, dolar T R'ye, e, arkadaşlar. Euro T R'ye bu da. Hemen endekse gelelim. Endeks dediğimizde S and P beş yüz, Avustralya iki yüz, Brezilya altı yüz. Burada Borsa İstanbul yok. BIST yüz, BIST otuz yok arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani BIST yüzü satın almak istiyorsanız da, e, Tefas'tan fon olarak satın alabilirsiniz. O bambaşka bir konu. Örneğin İspanya otuz beş diyor, e, İspanya'daki otuz beş büyük şirketi satın almış olacaksınız. Bunu satın alarak. Hemen biz buradan tekrardan geri yapalım. Emtia en önemli kısım benim açımdan burası. Sizler için de muhtemelen öyle olacak. Altın, gümüş ve diğer bütün, bakın burada yazıyor. Ee, ben örneğin P A X G'yi alıyordum şeyden, Binance'dan, ama bundan sonra tabii ki orada hatta şey diyordum, neden gümüş yok falan gibi kendi kendime söylüyordum. Çünkü gümüş daha benim için altından, e, tercih edebileceğim bir emtia. Burada bakın arkadaşlar petrol, petrol bile satın alabiliyoruz. Brent petrol son günlerde düşmüştü yetmiş dolara kadar. Şimdi, e, yetmiş yedi dolar bandına geldi.
Hemen geri yapalım. Doğalgaz, bütün bunları platin, alüminyum, yani e, burada gördüğünüz her şeyi, çinko, nikel, bütün bunları satın alabiliyoruz. Bu gerçekten önemli, kullanışlı bir kısım benim adıma. Çünkü gümüşün ben grafikleri e, çok doğru hareket, grafiklere göre çok doğru hareket ettiğini düşündüğüm bir emtiadır. Yani nereden destek çizsem orada mutlaka destek alıyor. Nereden direnç çizsem yani oradan mutlaka bir satış görüyor. Yani gümüş benim için tam böyle e, düzgün teknik analiz yapan birisinin para kazanabileceği bir emtia, bir varlık olarak gördüğüm için e, benim için gerçekten e, gümüşün böyle bir yanı olduğunu düşünüyorum. Yani tam traderların e, işlem yapabileceği bir emtia diyebiliriz gümüş için. Yani Bitcoin'de falan bu olmuyor. Birden düşüyor, birden çıkıyor. Biz de niye anlay- anlayamıyoruz niye düşüp niye çıktığını. Bingx borsası kısaca bu şekilde. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Çok daha fazlası var anlattığımın. Ama zamanla bölüm bölüm anlatacağım. Siz buraya nasıl para yatırabilirsiniz, nasıl kaydolabilirsiniz, zamanla bunları da anlatacağım. Oldukça basit. Yatır dediğimizde örneğin hangi ağ ile yatırmak istiyorsanız X R P diyelim, rastgele tabii yani şu an. Bakın burada normal diğer borsalardan nasıl transfer işlemi yapıyorsanız BingX'te de aynı şekilde transfer işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Açıklamalardaki linkle üye olmanızı istiyorum. Ayrıyeten lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtin. Videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi BingX'e de sorularınız varsa yorumlarda belirtin, yardımcı olalım arkadaşlar. BingX'le e, daha fazla videoda atacağım. Gümüşle ya da diğer emtia Amerikan hisse senetleriyle de alım satımları yaptığımda bunları sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.